Hey, galiba o kişi sensin.
Tebrik ederim. 100. yarışmacı siz oluyorsunuz. Bayanlar baylar, bu bayan PFT grubuyla şarkı söyleme şansına sahip olan adayımız. Ve şimdi beklenen grup sahneye geliyor. Fineas ve Förb Müzik Grubu.
Fineas mı?
Candace, 100. aday sen misin? Ne büyük şans. Abla kardeş müzik yapacağız ha? Herhalde parçamızı dinledin. Zaten dinlemeyen kim kaldı ki? İşte sözler burada. Eğer kaçırırsan korkma çünkü zaten sözler çok anlamsız. Sıran gelince işaret veririm. Bayanlar ve baylar, vokal grubumuz. Ben Fineas ve bu da Ferb. İşte şarkımız.
Bow chicka bow wow.
Aşkım böyle söyler.
Mau mau mau.
Bak atıyor kalbim.
Çiki çiki çuvap.
Hiç durmayacak giçi giçi gu ben seviyorum.
Söyle bow chicka bow wow.
Aşkım böyle söyler.
Mau mau mau.
Bak atıyor kalbim.
Çiki çiki çuvap.
Hiç durmayacak giçi giçi gu ben seviyorum.
Söyle bow chicka bow wow. Candace. Bow chicka bow wow.
Aşkım böyle söyler.
Mau mau mau.
Bak atıyor kalbim.
Çiki çiki çuvap.
Hiç durmayacak giçi giçi gu ben seviyorum.
Söyle bow chicka bow wow.
Aşkım böyle söyler.
Mau mau mau.
Bak atıyor kalbim.
Çiki çiki çuvap.
Hiç durmayacak giçi giçi gu ben seviyorum. Giçi giçi gu ben seviyorum. Giçi giçi gu bu seni seviyorum. Baby, baby. Giçi giçi gu ben seviyorum.
Bu harika oldu. Demek kardeşlerim hakkında yanlış düşünmüşüm. Oysa onlar beni şöhrete kavuşturan yolun ilk adımıymış.
Hepinize teşekkür ederiz. Bu şarkıyı bir daha söylemeyeceğiz. Çünkü emekli oluyoruz. İyi geceler.
Alışveriş merkezi kapanmak üzeredir. Yarın sabah saat 9'da yine açılacaktır.